Endüstriyel Kaplama Teknolojileri Fuarı ile eş zamanlı gerçekleşen STT Eurasya sektörü İstanbul Fuar Merkezi'nde buluşturdu. Yerli yabancı çok sayıda katılımcıya ev sahipliği yapan organizasyonu sizler için gezdik.
Türkiye'de özellikle demir çelik, ağır sanayi, otomotiv başta olmak üzere pek çok sektörde teknoloji ve üretimde yaşanan hızlı gelişmeler, kaplama ve yüzey işlem sektörünü de büyütüyor, geliştiriyor. Teknoloji, Ar-Ge ve mühendislik bilgisinin kendini derinden hissettirdiği yüzey işlemler sektörü İstanbul Fuar Merkezi'nde buluştu. Endüstriyel Kaplama Teknolojileri Fuarı, Pentexpo Fuarı ile eş zamanlı gerçekleşen STT Eurasya Fuarı bu yılda yerli yabancı çok sayıda sektör şirketini bir araya getirdi. Standını ziyaret ettiğimiz fuar katılımcılarından Tekin Uygur'dan fuar izlenimlerini aldık.
Fuara katılmamızın başlıca sebeplerinden bir tanesi daha çok müşteriye ulaşmak, yaptığımız ürünleri müşterilere daha iyi tanıtmak, bizi bilemeyen, bulamayan müşterilere kolay ulaşabilmek amacımız. Ayrıca Türkiye genelinde insanların göremediği ürünleri burada daha iyi sergileyebilmek, daha iyi tanıtabilmektir. Fuardan beklentilerimiz daha çok müşteri elde etmek, daha iyi müşterilere nasıl bir hizmet verebildiğimizi anlatabilmektir. İnşallah iyi bir şekilde müşterilerimize ulaşmış olacağız.
Sektöre küçük bir atölye olarak 1998 yılında adım atan Teknik Plastik, Ar-Ge ve inovasyona verdiği önem, gelişen teknolojiye yaptığı yatırım ve güncel sorunlara ürettiği çözümler sayesinde özellikle son dönemlerde ciddi bir gelişim ivmesi yakaladı.
Daha iyi bir hizmet, daha iyi ürünler sunabilmek için sürekli teknolojiyi takip ettik. Bugüne kadar gelmemizin sebebi de sürekli teknolojiyi takip etmektir. Yaklaşık işte 5-6 yıldır da daha büyük sektörlerde iş yapmaya başladık. Kendimizi daha iyi tanıtmaya başladık. Özellikle ve özellikle Türkiye'mizin en büyük sorunu olan ortama yayılan kokular, gazların bertaraf konusunda kendimizi daha çok geliştirdik ve firmalara bu konuda daha iyi hizmet vermeye başladık.
Çalışmalarını Kocaeli-Başiskele'de bulunan tesislerinde devam ettiren kuruluş, polipropilen, polietilen ve PVC başta olmak üzere farklı kullanım alanına sahip çeşitli tankların üretimini gerçekleştiriyor.
Firmamız Kocaeli'de Başiskele mevkiinde bulunuyor. Ana E5 ve otoyola yakınlığı yaklaşık 3 kilometredir. Teknoloji olarak genelde bu konularla ilgili olarak en iyi takip edilen teknoloji Alman teknolojisidir. Biz de Alman teknolojisini takip ediyoruz. Makinelerimizin tamamı Almanya'dan gelmiştir. En iyi teknolojideki olan makinelerle imalat ve hizmet vermeye devam ediyoruz. 1000 metrekare bir alanımız var. Kullanmış olduğumuz çalışan sayımız 15 kişidir. Elemanlarımızı yıllar içerisinde kendimiz yetiştirerek en iyi sertifikaları alarak, onları aldırarak dünya şeyinde geçerli olan en iyi sertifikalarla kaynaklarımız mevcuttur bu konular içerisinde. Ana faaliyet konumuz polipropilen, polietilen, high density polietilen, PVC, PVDF gibi ürünlerle yüzey aşındırıcı kimyasallara karşı tanklar imalat etmektir. Bu ürünlerimiz gerek yurt dışından gerek yurt içinden temin ediyoruz levha halinde. Bunları daha sonra işte silindirik, kare, dikdörtgen, prizmatik her çeşit şekilde şekillendirerek tanklar imalat ediyoruz. Genelde işte ülkemizde çevreyle duyarlı olarak üretilmesi gereken koku giderici scrubber dediğimiz ürünleri de yine bu bizim polietilen, polipropilen, PVC, PVDF gibi her kimyasala ayrı ayrı dayanıklı olan tanklardan imalat ediyoruz, malzemelerden.
Galvaniz ve arıtma tesisleri başta olmak üzere farklı sektörlere hizmet veren şirket, arıtma ve sanayi tesislerinde ortaya çıkan gaz ve kötü kokuların bertarafı için özel projeler üretiyor.
Çevreyle ilgili olarak da genelde gaz, ortama çıkan gazların bir de arıtma tesislerinde ortama çıkan kokular vardır. Bu kokuları ve gazları bertaraf etmek için özel scrubber'lar imalat yapıyoruz. Her kimi şeye koku ve kimyasala göre ayrı ayrı bir dizaynlar yapıyoruz. Çevreyle ilgili olarak da bizim bu imalat yaptığımız scrubber'larda giren kimyasal veya koku temiz hava olarak çıkıyor. Çevreye kesinlikle ve kesinlikle hiçbir zarar vermiyor. Çevreyle olarak, duyarlı olarak bizim özellikle istediğimiz şu: hiçbir türlü kimyasalın, hiçbir türlü kokunun çevreye yayılmaması için mücadele ediyoruz. Hizmet verdiğimiz sektörler galvaniz sıcaklandırma, galvaniz tesisleri, arıtma tesisleri, kimyasal stok, depolama, taşıma firmaları. Daha çok yurt dışı, yurt içi hiç şey ayırmamaksızın genelde arıtma tesisleriyle ilgili olarak da ve galvaniz tesisleriyle ilgili olarak da imalatlarımız var.
Anahtar teslimi galvaniz tesisleri kurulumu gerçekleştiren Teknik Plastik, üretim, projelendirme, kurulum ve devreye alma gibi süreçleri kendi bünyesinde gerçekleştiriyor.
Biz galvaniz tesislerini kurarken 3 ana madde üzerinde dururuz. Bunlardan bir tanesi firmanın kendi ürünlerini mi galvaniz yapacağı, ticari olarak mı galvaniz yapacağı, yoksa standart bir ürün üzerinde mi galvaniz kaplama yapacağı göz önünde bulundurularak galvaniz tesislerinin kurulumunu yapmaktayız. Bu bizim yolumuzu belirlemektedir galvaniz tesisini kurma aşamasında. Burada fabrikanın yeri, altyapısı, elektrik, mekanik, taşıma sistemleri, kimyasal ön işlem tankları, galvaniz kaplama ocağı, fırın diye tabir ettiğimiz ocak dahil anahtar teslim kurulum yapmaktayız biz firma olarak. Türkiye'de kendi projesini oluşturup ve bunu hayata geçiren tek firmayız. Bizi diğer firmalardan ayıran en önemli özelliğimiz imalatlarımızı kendi atölyelerimizde ve fabrikamızda yapmaktayız. Dışarıdan bu konuda hiçbir şekilde destek almamaktayız. Tabii ki destek almıyoruz fakat teknolojiyi de yakından takip ediyoruz. Yurt içinde veya yurt dışında galvaniz sektöründe olan bütün firmalarla ilişki içerisindeyiz ve gerek konferansları gerek fuarları yakından takip etmekteyiz bu konuda.
Yurt içinde pek çok tesis kurulumu gerçekleştiren şirket, Mısır, Tunus ve Katar'da da önemli projelere imza attı.
Şu ana kadar yurt içinde ve yurt dışında kurduğumuz birçok tesis var. Yurt dışında söylemem gerekirse Mısır, Tunus, Katar olmak üzere 3 önemli büyük tesis kurduk. Yurt içinde yine 3 tane büyük tesisle, hatta 4 tane büyük tesisle çalıştık. 2 tane de şu anda yapmakta olan tane de projemiz var. Ve en son yaptığımız projede Türkiye'de en modern ve kendi elektriğini üreten tek tesis olması sebebiyle en iyi tesislerden birisidir.
Günümüz iş dünyasında üretim kadar iş sürekliliği de kritik önem taşıyor. Pek çok şirket bu vizyonla satış sonrasını da kapsayan çeşitli strateji ve eylem planları uyguluyor. Sektörün gerektirdiği tüm kalite belgelerine sahip olduklarının altını çizen Genel Müdür Tekin Uygur, satış sonrası desteğin önemine dikkat çekiyor.
Bizim en büyük özelliklerimizden bir tanesi de ürünleri imalat yapıp müşterimize verdikten sonra alın bunu ne yaparsanız yapın dememek. Biz yaptığımız her ürünün arkasında durarak gereken bakım, onarım hizmetleri de peşi sıra devam ediyoruz. Kesin ve kesinlikle müşterilerimiz bizi bırakmadığı sürece biz onları asla ve asla bırakmıyoruz. Her türlü her ürünümüzün arkasında en az 2 yılla 5 yıl arasında ürüne göre garanti vererek arkasında duruyoruz.
Sektöre ve teknolojiye yaptığı yatırımı artırarak sürdürmeyi planlayan kuruluş, büyüme odaklı projelere ağırlık verme hedefinde.
Hedeflerimiz firmayı daha çok büyütmek, müşterilerimize daha iyi hizmet vermek, ürünleri daha hızlı ve en iyi şekilde imalat yapabilmek için teknolojileri geliştirip ve daha iyi çıkan yeni teknolojileri yurt dışında, yurt içinde takip ederek onlarla işbirliği yaparak daha büyük bir imalathane, daha iyi, temiz ve düzgün bir üretim hedeflerimizden bir tanesi. Geçmişimize bakarak bugünkü geldiğimiz nokta geçmişimizden daha çok çok iyi olduğu için inşallah daha da iyi yerlere geleceğimizi düşünüyoruz.